Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up. Fuck you, you're lost.
Sevgili dostlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birkaç dakikaya başlayacağız sevgili dostlar canlı yayına. Yayını da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar, yayına katılanlar. 6-7 kişi var burada. Hoş geldiniz hepiniz. Teker teker sorularınızı da yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar, eğer varsa sorularınız. Piyasaya da bakacağım. Yalnız dediğim gibi yayını beğenirseniz sevinirim. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, yayını beğenirseniz sevinirim dediğim. Tekrardan hoş geldiniz. Sorularınız varsa da yazın bakalım artık. Evet. Keyifler yerinde umarım.
<clears throat> Şimdi sevgili dostlar, hatırlarsanız şöyle 4 saatte grafiği açalım ki daha temiz bir görüntü elde edelim. Hatırlarsanız arkadaşlar sizinle daha önceden çizdiğimiz ve takibimizde olan bir kanal vardı ki izninizle şu kanalı biraz daha uzatayım şöyle. Bu kanalın ne dedik hocam? Üst bandı 26.600'ler, alt bandı 25.800'ler, orta bandı 26.173'ler. Bu yükseliş sert oldu. Dedik ki hatta dirençleri de belirtmiştik. Bakın ilk direncimizin üstünde 27.000 dolar üstünde kapanıştan sonra 27.700'lerden yaklaşık olarak tekrardan kafayı aşağı çevirdi Bitcoin sevgili dostlar, gördüğünüz gibi. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şuydu hatırlarsanız. Bunu Telegram grubunda olanlar da bilir. Yaklaşık olarak 26.600'ler düşüşlerde son kalemizdi. Maalesef bunun altında 15 dakikalık kapanışla birlikte hız kesmeden aşağı yönlü düşmeye devam ettik. Peki geçtiğimiz saatlerde hatta geçtiğimiz günde gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 25.348'lere bir iğne bıraktık ki bakın daha önceki iğne bölgemiz hatırlarsanız arkadaşlar bura. Dolayısıyla buradan tekrardan tepki aldı ve şu anda sevgili dostlar yaklaşık olarak 25.800'lerin üstünde fiyatlanıyor. Yayına yeni katılanlar da hoş geldi arkadaşlar. Yayını beğenirseniz sevinirim sevgili dostlar. Beğenin, sorularınızı yazın ki chat dönsün, yayın beğenilsin ki ön planlara çıksın arkadaşlar. Ön planlara çıksın ki sizlerin sayesinde ücretsiz olarak insanlara bilgileri ulaştırabilelim. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. 25.800 önemli bir nokta. Eğer ki biz geçtiğimiz saatlerde, pardon gelecek saatlerde, yani önümüzdeki süreçlerde eğer ki 25.800'ü koruyamaz ve tekrardan aşağı banda sarkarsak, bakın bu sefer yaklaşık olarak 25.400'lerin de net olarak destek olarak karşımıza çıkamayacağını artık bilmemiz gerekiyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü iki kere buradan ciddi tepki aldı arkadaşlar. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken rakam 25.800 arkadaşlar. 25.800'ün önemi büyük sevgili dostlar. Buranın kırılmaması lazım.
Buranın kırılmaması lazım arkadaşlar. Eğer 25.800 altında 15 dakikalık kapanışla, hatta 3-15 dakikalık kapanış gelirse, yani teyitli bir şekilde olursa bu sıkıntıya sokar, Bitcoin'i tekrardan aşağı yönlü hareketlerini tetikleyebilir. Burada kısa vadede buna dikkat etmek lazım arkadaşlar. Biraz daha günlük bazda bakacaksak eğer grafiklere, günlük bazda da arkadaşlar ne demiştik? Yaklaşık olarak bakın bizim için sevgili dostlar şurası önemli. Biraz daha orta vadede. Şurası çok önemli. Düşüşlerde biz 25.756, yani kabaca 25.800'lerin altında gün kapanışı veya hafta kapanışı yapmamamız lazım. Çünkü bunu yaptığımız zaman alçalan dipler başlama noktasına gelir. Yani bu da trendin aşağı yönlü tamamen başladığını gösterir arkadaşlar. O yüzden bu bölgeler çok önemli. Biraz daha orta vade trade eden de bu bölgeleri takip edebilir. Ben Eylül ayından umutluyum arkadaşlar. Daha yeni başladık tabii ki Eylül'e. Ama ben umutluyum sevgili dostlar. Dediğim gibi ama tekrardan söylüyorum. Belirttiğim bölgelerin takibi önemli. Bitcoin tarafına durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan Ethereum tarafına bakacaksak eğer, Ethereum tarafında da şöyle bir nokta var ki 1 saatlik grafiğine gidecek olursak en güzel destek noktasının hala üstünde fiyatlanıyor. Nedir burası? Burası yani burada da kırılmaması gereken nokta 1590'lar. 1590'ların altında özellikle 4 saatlik kapanış gelmemesi iyi olacaktır arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü günlük baza bakın. Günlük bazda biliyorsunuz ki biz bu kanalı takip ediyorduk ve bu kanal 2022'lerden gelen bir kanal. Bir yıldan fazla süren bir kanal arkadaşlar. O yüzden bu kanalın aşağı kırılması demek bizim için iyi bir senaryo olmaz demek. Neden diyeceksiniz? Çünkü kanal kırılımıyla birlikte biz şu fiyatlanmayı bekleriz arkadaşlar. Ha illa ki bu fiyatlanma gelecek diye bir şey yok. Bu fiyatlanmaya göre, yani formasyona göre kabaca 650 dolarlar hedef bandı olarak gözüküyor. Ama tabii ki dediğim gibi illaki bu fiyatlar gelecek diye bir şey yok. Çünkü 1270'lerde ve 1300 civarında güçlü destek noktası var. Bu bölgelerden de tepki alması beklenebilir. O yüzden ama şuna dikkat etmek lazım. Kritik bölge 1590'lar. 1590'ların altında gün kapanışı ve ertesi günde herhangi bir teyit mumu gelirse sıkıntı. Mesela bakın burada hocam gördüğünüz gibi ne demeye çalışıyorum? Bakın altında kapatmış fakat ertesi gün müthiş bir tepki almış. Burada altında kapatmış ve tekrardan içine girmiş. Keza burada da, keza buralarda da. Dolayısıyla burada da aynı şeye dikkat etmek lazım. <clears throat> Yani biz eğer ki önümüzdeki günlerde 1590'ların altında gün kapanışı verirsek bu iyi bir şekilde sonuçlanmaz, orta vade için söylüyorum sevgili dostlar. Ethereum tarafında da destek bölgesi ve takip edilmesi en net gereken bölge burasıdır. Bunun dışında 1700 dolarlar ilk direncimiz, 1811'lerde ana dirençlerimizden bir tanesi. Diğer yükselişlerde de yani eğer ki 1810'ları da geçersek direnç olarak 2000 dolarlar ve daha sonrasında arkadaşlar 2500 dolarlar bir direnç olarak karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Bakın burada size şunu anlatmak isterim. Bizim şurada şu trendi bir büyüteyim. 3x'e alalım. Bunu da kırmızı yapalım arkadaşlar. Daha net görülsün. Şimdi sevgili dostlar burada bakın bu trend yaklaşık olarak 2017 tarihli bir trend. Yani yaklaşık olarak sevgili dostlar 6 yıllık bir trend. Burada şu yüzden bu trendi söyleyeceğim. Görürsünüz ki siz de yani gördüğünüz gibi buradaki yükseliş bakın bu trendin kırılımıyla geliyor. Tamam mı? Ve kırılımlı retestle ayı sezonu başlıyor gördüğünüz gibi. Tamam. Burada keza aynı şekilde biz bu trendi kırıp boğa sezonunu başlatıyoruz. Ve burada kırılımla birlikte bakın onaylı kırılımla birlikte retest mumunu görüyorsunuz şurada. Ayı sezonu geliyor. Ve yaklaşık olarak bakın bu trendin kırılımıyla birlikte yani retest ile birlikte yaklaşık olarak biz %87 değer kaybediyoruz. Eğer ki biz yine aynı değeri kaybedeceksek bakın arkadaşlar bizim gitmemiz gereken yer yaklaşık olarak bakın şöyle yaklaşık olarak 280 dolarlar. Ha, buralara iner mi? Tabii ki ben çok mümkün görmüyorum. Ama belli de olmaz. O yüzden bu kanalın takibi çok önemli arkadaşlar. Bu arada sorularınız varsa da yazın sevgili dostlar chat'e. Nasılsınız, iyi misiniz? Yayını da beğenirseniz sevinirim.
Devam edelim. İşte bu kanal bu kadar önemli arkadaşlar. Dolayısıyla biz boğa sezonunu Ethereum üstünden nasıl takip edebiliriz? Eğer ki bir boğa sezonu gelecekse bakın şu an günümüze endekse söylüyorum, bu trend yükseliyor çünkü. Yani geçtiğimiz günlerde bu trend daha da yukarı gidiyor gördüğünüz gibi, önümüzdeki günlerde pardon. Dolayısıyla bu trendi şu an hemen hemen şu anda söyleyecek olursam bakın arkadaşlar, boğa sezonuna girmemiz bizim 3000 doların kırılımıyla başlıyor. Bakın boğa sezonuna girmemiz 3000 doların kırılımıyla başlıyor. Yani önümüzde ciddi muazzam bir boğa sezonu bizi bekliyor arkadaşlar. Bir noktada da onu anlatayım size. Biz boğanın 2024'te hemen hemen başlayacağını düşünüyoruz. Takriben. Dolayısıyla 3400 dolarları baz alırsak eğer ki, bakın sevgili dostlar, daha önceki kırılımdan sonra yaklaşık olarak biz %129 artmışız birkaç ay içerisinde. Bakın burada eğer ki biz aynı senaryoları görecek olursak, şu bölgelere baz aldırsak bakın arkadaşlar yaklaşık olarak minimum bizim gitmemiz gereken yer 7000 küsür 8000 dolarlar. Yani minimum, bakın bu. Bu minimum arkadaşlar. Çünkü buradaki FOMO buradakinden daha fazla olacak. Tıpkı buradakinden daha fazla olduğu gibi. Mesela 1465 ile mesela şurada bakalım arkadaşlar. Bakın kırılımıyla yaklaşık olarak %70 %86 yapmış. Burada arkadaşlar %29 yapmış. Yani burada da 7000 dolarlar minimum hedef halinde. Ama bana göre arkadaşlar çok daha üstü mümkün. Tabii ki 7000 dolar da az bir rakam değil arkadaşlar. Buradan 7-8 kat yapar ki bu Ethereum tarafı. Yani. Orhan hoş geldin dostum. XLM. Ne yaptın XLM'de? Kısa vade alım mı yaptın? Fatih hoş geldin. Eyvallah, sağ olasın. Sevgili dostlar sorularınız varsa yazın bakalım. Binance'dan bakalım ya. Şimdi XLM'de biz bir ara bir analiz yapmışız. Analizimiz de çok güzel çalışmış. Burada kırılımla birlikte yükseliş demişiz. Destek direnç demişiz vesaire vesaire. Sen kesin yukarıdan girdin değil mi XLM'e? Bu harekette mi girdin?
0.13'ten 4x long'dayım. 13'ten. 13'ten. Valla long'dasın o zaman sana 15 dakikalık bakalım. Günlükte işe yaramaz. Yarar da yani daha iyi kısa vade bakmak. Valla dostum en net destek noktalarından bir tanesinde fiyatlanıyor. Bunu söyleyeyim. Hocam Fenerbahçe hocam. Fenerbahçe derken token'dan falan mı bahsediyorsun? Hoş geldin bu arada. Yayına yeni katılanlar da hoş geldi arkadaşlar. Yani 0.11 sentleri görüyorsun zaten destek bölgesini. Bu bölgeleri kırarsa Orhan yaklaşık olarak abi ya tabi ara bir şöyle 11'lerde de ara bir destek var da en net destek bölgelerinden bir tanesi de daha önce yine attı 10 sentler. 10.53 sentler diyebiliriz. Direnç olarak da en net direnci 12 sentler civarı, daha üst direnci de yaklaşık olarak 13 sentler. Bu arada Orhan senin de nezdinde herkese söyleyeyim. Arkadaşlar biz kendi indikatörümüzle trade ediyoruz. Margin trade'de ve ciddi oranda da başarı oranına sahibiz. İndikatörümüz şu aşağıda gördüğünüz indikatör arkadaşlar. Normalde XLM'e entegre bir indikatör değil. Bazı coinlere entegre ama XLM'de de güzel çalıştığını fark ettim şu anda. Bu yüzden notlarımı alıyorum ve XLM'e de entegre edeceğiz. Yani bizim marjin trade grubuna da katılabilirsiniz arkadaşlar. Orhan başta olmak üzere marjinle ilgilendiğin için söylüyorum. Nasıl işliyor abi olay? Olay bize alert geliyor ve biz long veya short işlemine giriyoruz. Mesela 5 dakikalık grafikte yaklaşık olarak sevgili dostlar ki tekrar söylüyorum entegrasyonu daha yapılmış değil. Ona rağmen arkadaşlar altta şu KK iki tane indikatör benim kendi indikatörümdür arkadaşlar.
Ve long verdiği yerleri görüyorsunuz sevgili dostlar. Bakın bu bölgede long vermiş ve yaklaşık olarak bu bölgeden sevgili dostlar şuralardan bakın kısa vadede %3 ki daha da uzatırsak bunu %5'lere kadar ve biz 15x ile falan girdiğimiz için arkadaşlar ciddi bir kazanç oranı demektir bu. Short verdiği yere bakın arkadaşlar, alt bölgede bakın. Tekrardan işaret atıyorum. Bakın short verdiği yere bakın. Yazılımı falan her şey bize ait arkadaşlar bu indikatörün. Herhangi bir şeye yerde bulamazsınız. Zaten düşüşün büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasına bak şurada long vermiş. Gördüğün gibi. Yine çok kritik yerde long vermiş, yakalamış. Büyük düşüşte. Buradan gördüğün gibi. Gördüğünüz gibi hatta. Başka short nerede vermiş? Burada short vermiş mesela. Bakın arkadaşlar short verdiği yer burası. Şu bölge. Daha sonrasında minik bir %1'lik bir fake hareket olduktan sonra çok rahat bir düşüş oluyor. Ve gördüğün gibi %5'lik bir düşüş yaşıyor. Yine aynı keza tepe noktada bir short daha. Bak şurada bir short daha. Tam tepe noktada. Yani ya Orhan katılmak istersen beklerim abi. Destek dirençlerinde durumları bu şekilde. Sorularınız varsa da yazın bakalım arkadaşlar. Holo, hot. Bu ne be? Hah, grafik yeni gelmiş. Ben dedim bu nasıl bir grafik?
<clears throat> Marjin Trade grubuna dediğim gibi arkadaşlar gelmek istiyorsanız bu ücretsiz sohbet platformundan bana ulaşabilirsiniz. Hotline'a bakalım. Orta vadem bakalım. Kısa vadem bakalım. Nasıl bakalım? Şöyle bak günlükten bir bakalım ya. Mesela şu an en net destek noktalarının bir tanesine gidiyor. Gördüğün gibi 0.941'ler, 0.10'lar destek. Yani çift 0 onlara. Telegram'a yazdım hocam. Tamam dostum. Ücretli gruba katılmak istiyorsan ben sana özelden yazayım. Konuşuruz. Nasıl ama indikatörü beğendin değil mi Orhan? <laughs> Ya yanıldığı yerler oluyor bu arada. Ama %80, %90 oranında başarı oranı var. Hatta indikatörün detaylı birkaç daha coin üzerinde merak ediyorsanız paylaştığım videolar var arkadaşlar kanalda. Gidip bakabilirsiniz. KK indikatör. Evet, Holo'ya da baktık. Baktık. Ne de 941 onlar en net destek noktası. Burayı kırarsa en net destek noktası 580'lere kadar gidiyor. Eğer ki yani yükselişlerinin devamı için biz yaklaşık olarak 0.001731 üzerinde gün kapatmamız lazım ve bunun üzerinde kalmamız lazım. Evet, sorularınız varsa da yazın bakalım sevgili dostlar.
Yayına yeni katılanlar da hoş geldi arkadaşlar. Ya Hot'ta da orta vade durum bu. Vallahi sevgili dostlar, Hot'u ben severim. Onu söyleyeyim yani. Bence güzel bir coin. Fena değil yani. Shiba ne alemde? Bakalım dostum. Shib'de şöyle bir grafik var. Orta vade bakıyorum biraz. İstiyorsan kısa vadede bakarız. Yani şöyle baktığım zaman bak şöyle daralıma gidiyor. Ya burada daralımın sonlarına doğru patlatır ve ana hedefine ulaşır. Artık haberle patlatır, başka bir şeyle patlatır, neyle patlatır, nasıl patlatır bilmiyorum. Ama bir şekilde patlatır. <clears throat> Yaklaşık olarak en net direnç noktası da 10 onlar. Destek noktası da 697'ler ve 567'ler. <clears throat> Durum bu şekilde sevgili dostlar. Evet, varsa sorularınız yazın bakalım.
Bitcoin'de durum bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız varsa dediğim gibi yazın bakalım. 26 dakika olmuş. Güzel. Yoksa da birazdan yayını kapatırım arkadaşlar ben. Bu sıralar yayınları çok uzatmıyorum. Pek müsait değilim sevgili dostlar, o yüzden. Ama yayınlar devam edecek. Kanala abone olup bildirim zilini açarak veya ücretsiz sohbet platformuna katılarak haberdar olabilirsiniz. Ve sanırım arkadaşlar sorular yok. O zaman ufaktan yayını kapatıyorum. Katıldığınız için burada olan olmayan herkese çok teşekkürler. Dediğim gibi sevgili dostlar, yayınlar devam edecek. Haberdar olmak için kanala abone olup yayını beğenirseniz sevinirim ve bildirim zilini de açabilirsiniz. Ücretsiz sohbet platformunda paylaşıyorum. Dileyen katılabilir. Görüşmek üzere. Bu yayında yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Bay bay sevgili dostlar.